Hızlı teker, yollarda hızla, kalite ve tutku her an yanımızda. Motosiklet aşkı var bizde daima, güvenle yol al, hızlı teker yanında.
Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Hemen öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün fren hidroliklerimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Frenimizdeki birden fazla soruna müdahale edeceğiz. Ve çıkan yağı göreceğiz. Burada yanlış yapılan birkaç nokta var. Bunlara değineceğim değiştirirken. Daha sonrasında arkadaşlar biz bu videoyu açık alanda çekecektik ama hava koşulları yağmurlu olduğu için çekemedik. O yüzden böyle bir alanda çekeceğiz. Elimizden geldiği kadar da sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Hızlı Teker markası olarak 7 Aralık 10 Aralık tarihleri arasında bütün ürünlerimizde ve aksesuarlarımızda ciddi bir indirim yaptık. Ürünlerimizin aksesuar linkleri de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Yılın son kampanyası diyelim ve gerçekten çok ciddi rakamlara düştük ve çok ciddi indirimler yaptık. Herkes inşallah bu konuda yararlanır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videoya başlayacağım. Bize bu işe başlarken gerekli olan kaliperdeki somonu açabilmemiz için 8 numara anahtar artı yıldız tornavida, bez, nalburlardan temin edebileceğimiz boru, serum borusuna benzeyen boru, bir tane de pet şişe, bir de DOT 4 hidrolik yağı. Ben genellikle ABS olan motorlarımda DOT 4 hidrolik yağı kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de dilerseniz DOT 4 hidrolik yağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada videoyu keseceğim. Hemen açarken beraber açımlara başlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda arka frenin hidroliğini açıyorum. Gördüğünüz gibi etrafını bezle çevirdim. Bunu yapmamın sebebi hidrolik yağının akmaması. Hemen sökelim. Yıldız tornavida yardımıyla durumuna bakalım. Neymiş ne değilmiş. Arkadaşlar bu hidrolik yağını doldururken iki kişi olursanız çok iyi olur. Çünkü hava almaması lazım. Hava alırsa sağlıklı bir fren olmaz. Şişme yapabilir. Freninizin hani şöyle söyleyeyim, çok iyi bir ABS tepkisi alamayabilirsiniz. Çünkü burada freni sık bırak yapacağız. İki kişi olursanız daha rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurayı. Evet, gördüğünüz gibi şu anda açtım. İçi temiz ama muhtemelen hava var. Muhtemelen hava var. İçi temiz ama muhtemelen hava var. Hemen aynı şekilde ön freni de açıyorum arkadaşlar. Ön freni de bezi saracağım. Açacağım. Hemen şöyle göstereyim size. <coughs> Bir de arkadaşlar fren manetlerinin ayarını 4. seviyeye getirin ki iyice sıfıra kadar fren çeksin. Çünkü freni tam çekmezseniz tam pompalamaz ve içerisinde yağ kalabilir arkadaşlar. 4. seviyeye kadar getirin, tam çeksin. Daha rahat bir değişim olur sizin için ve kalıcı bir çözüm olur. Bu şekilde bezle granajları kapatırsanız, çünkü bu eğer ki granaja gelirse solma yapabilir hidrolik yağı. Granajları böyle düzgünce kapatırsanız çok daha rahat bir işlem yaparsınız arkadaşlar. Evet, şimdi ön frenimin kaliperini de açıyorum. Pardon, kaliper dedim. Ön frenimin hidrolik tankını da açıyorum. Seviyeleri normalde benim yarımın biraz altında. Muhtemelen kaçırdı da. Ama açmışken ona da bakacağım. Daha rahat bir izlenim olacak. Ön kaliperden başlayacağım arkadaşlar. Ön arka için iki kalipere de yapacağınız işlem aynı. Buralar biraz sert açılıyor. Açarken iki elinize tutun ki sağa sola yağ sıçramasın. Evet, şimdi ön hidrolik tankımı da açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı ön tekerin kaliperini oraya sabitleyeceğim. Burada önemli olan dikkat etmemiz gereken şey, hidrolik yağını bir kişi buradan doldururken, yani aynı anda hem pompalayıp hem doldurma yaparken hidrolik yağını, burada önemli olan bir durum ise şu anda ben frene bastım. Hava var. Hava olduğuna emin oldum çünkü yağ yukarı fırlattı. Hava var arkadaşlar bunda. Onu da test etmiş oldum. Hidrolik yağını doldururken buradaki sıvı bitmeden ta ki temiz sıvı gelene kadar, yani temiz hidrolik yağı gelene kadar sürekli hem sıkacaklar hem de yağ takviyesi yapacaksınız. Eğer ki burası biterse, hidrolik yağı biterse ve burada haznede doluluk olmazsa muhtemelen hava yapacaktır arkadaşlar. Şimdi kamerayı sabitliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hortumumuzu bağladık. Ucunda şişe var. Şimdi arkadaşımız bize yardımcı olacak. Ben buradaki somonu gevşettiğimde sık diye komut vereceğim. Arkadaş sıkacak. Ben sıktığımda bırak diyeceğim. Bırakacak. Böylelikle hava almadan boşaltmış olacağız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sık. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Arkadaşımız aynı zamanda da oradan yağ takviyesi yapıyor hidrolik tankına. Evet. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık.
Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıyorum. Açmadan sık komutu veriyorum. Sıkıyor. Kapatınca da bırak komutu veriyorum. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Sık. Bırak. Sonuna kadar sıkıyorsun değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Evet arkadaşlar, hidrolik yağı boşalıyor. Şişe doluyor. Sık. Bırak. Şimdi üst taraftaki yağ durumuna bakacağım ben. Şu yarıya kadar gelsin bu. Doldurma. Doldurma. Yarıya kadar gelsin. Takviye olduğunu anlayalım. Çünkü yağ çok temiz çıktı. Evet. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Şimdi sık tekrar. Basılı kalsın. Basılı kalsın. Tamam. Bırak. Yarıya indi mi orası? Tank. Tank yarıya indi değil mi? Tamam, biraz daha şey yapacağız. Hep yağ attı değil mi? <laughs> Orası öyle. Orayı sıktım, yağ atıyor. Tamam. Tekrar. Sık.
Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Yarıya indi mi? Yağ ekleyelim o zaman. Üstüne yağ ekleyelim. Ekle biraz daha. Tamam. Şimdi sık. Sık. Bırak. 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 Evet arkadaşlar, şu anda ön tarafın muhtemelen yağ seviyesi. Evet, şu anda ön tarafın hidroliği tamamen değişti arkadaşlar. Temiz yağ da gelmeye başladı. Şimdi ne yapıyorum? Hidroliğimi doldurup kapağını kapatacağım. Şu anda tamam. Tamam. Şimdi aynı şekilde açtığım gibi arkadaşlar, hidroliği doldurduktan sonra kapağını kapatıyorum güzelce. Ön lastiğin kaliperin orası, yani ön kaliper hidrolik yağ oldu. Orayı da en son işlemlerim bittikten sonra balata spreyiyle temizleyip bir güzel sileceğim arkadaşlar. Böylelikle daha uzun bir kullanım elde edeceğim. Kaliperi sıkarken, kaliper dedim, tankı sıkarken arkadaşlar çok fazla vidaya güç uygulamayın. Ne tatlı ne çok sert, orta derecede sıkmanız yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi biz aynı işlemi arka kaliper için de uygulayacağız. Arka kalipere de aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Önde arkada aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar.
Arkaya da aynı şekilde bağlantısını yapacağız. Niyazi ustamız freni sıkacak, bırakacak. Ben de somonu açıp kapatacağım. Böylelikle arka kaliperinde hidrolik yağını değiştirmiş olacağız arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, demiş olduğum gibi tamamen motorunuzu bezle kapatın. Hiçbir şekilde hidrolik yağı gelmesin. Hatta ben işlemi yaparken aynalarımı söktüm. Daha rahat çalışabilmem için söktüm aynaları. Siz de o şekilde daha rahat bir şekilde bir değişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca demiş olduğum gibi <coughs> tamamen doldurup tamamen boşalt değil, sık bırak aç kapa mantığını yaparsanız hiç hava aldırmadan daha rahat bir hidrolik değiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu da size daha rahat, daha sakin bir kullanım elde etmenizi sağlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.